Zaman benim için çok önemli. Bence bu hayatta değeri bilinecek en önemli şey zaman. Çünkü kıymetini bilmezsen, değerini bilmeden hep geçip giden bir şey, hep, hep kaybolan bir şey. Doğrusu için doğru zamanlama lazım. Bir arkadaşımın, psikiyatrist kardeşimin çok güzel bir örneği vardı. Bir arkadaşımla beraber Budapeşte'de bir yerden bir yere gidecektik tren yolculuğu sırasında. İstasyona gittik. İşte yolculuk için çay, su, şeker falan gibi bir şeyler almak için kantine gittik. Geldik ki tren orada yok. Aa, bizim tren gitti. Bir baktık gidiyor, daha perondan ayrılmamış, gidiyor. Elimizde valizlerle diyor koştuk koştuk koştuk. Sonunda diyor valizleri falan attık, trene bindik. Geldik oturduk, aradan diyor geçti beş dakika on dakika. Kondüktör geldi, bilet kontrolü. Bu sizin tren değil demiş. E <laughs> ne yapacağız? İlk istasyonda iniyorsunuz demiş. Geri dönüyorsunuz. İlk istasyonda indik dedi. Geri geldik. Bizim tren hala istasyonda bizi bekliyordu. Ve diyor o trene binmek için diyor, yanlış trene binmek için <laughs> yani kaşımız, gözümüz, dizimiz, her yerimiz parçalandı ki yetişelim diye. Ama yani hayata dair doğru tren istasyonda seni bekliyor halbuki. Yani onun için de zaman çok önemli insan için. Yani çok. Zamanlaması çok önemli.